Sahipsizler videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Sahipsizler dizisinde Cevdet Baba'nın durumu ne olacak biliyorsunuz. Yavuz hiç kimseye dokunamayınca Cevdet Baba'ya saldırmaya karar verdi. Bakalım önümüzdeki bölümde Yavuz ve Cevdet arasında neler yaşanacak? Cevdet Baba ölerek diziye veda mı edecek? Biliyorsunuz dükkanı adeta tarandı Yavuz tarafından. Peki Cevdet Baba'nın vedasını göreceğiz mi? Ben açıkçası burada Cevdet Baba'nın veda edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Bunu çünkü biliyorsunuz bölümün son sahnesinde Cevdet Baba saldırıyı önceden fark etti ve hemen tedbirini aldığını göreceğiz. Önümüzdeki bölümlerde Cevdet Baba evindeki değerli ürünleri satacak. Çünkü şu an paraya ihtiyacı var. Ve dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde Cevdet Baba'yı da sağlık sorunları gösterebilir, baş gösterebilir. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.